Özel öğrenciler halk oyunları gösterisi sundu. Tekirdağ'da Engelliler Günü kapsamında düzenlenen etkinlikte özel öğrencilerden oluşan halk oyunları ekibi gösteri sundu.
Hepimiz bir anlığına durup gerçekten düşünmeliyiz. Karanlıkta yol bulmaya çalışan birini, sessizliğin içinden sesimizi duymaya çalışan birisini, bir merdivenin ucunda sıkışıp kalan bir hayatı. Bir anlık empati kurabilirsek, engelin aslında bedenlerde değil, ya yaşadığımız yerin eksikliklerinde, ya imkanların yetersizliğinde ya da duyarsızlıkta gizlendiğini daha açık görürüz.
Vesilesiyle özel gereksinimli bireylerimizin toplumsal yaşama tam, etkin ve eşit katılımını desteklemeyi bir kez daha hatırlatıyor, farkındalığın artmasını ve daha kapsayıcı bir toplum bilincinin güçlenmesini diliyoruz. Aile ve Sosyal Hizmetler olarak ilimizde özel gereksinimli bireylerin hak temelli hizmetlere erişimini geliştirmek için kapsamlı çalışmalar yürütüyoruz. Evde bakım yardımı, engelli aylıkları, kurumsal bakım ve rehabilitasyon hizmetleri, gündüzlü bakım ve umut evleri modelleri, aile danışmanlığı, psikososyal destek hizmetleri ve sosyal uyum çalışmaları ile bireylerimizin yaşam kalitesini artırmayı amaçlıyoruz.
Engelli bireyler toplumumuzu oluşturan bütünün ayrılmaz bir parçasıdır. Engelli bireylerin yaşamı her alanında eşit haklara sahip olması yalnızca bir lütuf değil, temel bir insan hakkıdır. Bu nedenle engelli haklarını savunmak, eğitimden sağlığa, spordan sanata, istihdamdan sosyal yaşama kadar her alanda eşit fırsatlar sunmak hepimizin ortak sorumluluğudur.